Başkomiser, sen kuru seviyordun değil mi? Ama artık yiyemeyeceksin.
Evet. Burada işimiz bittiğine göre gidebiliriz artık.
Efendim, cesetleri ne yapacağız?
Bırak çürüsünler ya.
Servet Aga, çürüsünler de geçen sıkıntı oldu.
Hı.
Başkomiseri gömeyim, diğeri çürüsün. Onlar da bunu ararken zaman kazanırız. Canın yanmadı değil mi la kayınço?
Elin çok ağırmış enişte.
Adamsın.